İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün videoyu biraz e, geciktirdik öncelikle. Kusura bakmayın. Hemen başında söyleyeyim, e, kanalımıza da abone olun lütfen. Gün karışıktı. Gün hakikaten önemli bir gündü. Açıklamalar arka arkaya geldi. Hangi konularda geldi? Suriye konusunda geldi, seçimler konusunda geldi. E, H D P ile ilgili bir karar var. Onunla ilgili önemli bir gelişme var. E, ve bizim dünyamızdan iki gazetecinin e, canhıraş feryatları var. Şimdi bütün bunları teker teker sizlerle paylaşacağım. Değerli izleyenler, Suriye dedik. Bugün e, Cumhurbaşkanı aslında iki önemli açıklama yaptı. Birisi Suriye konusuydu, diğeri de seçimlerle alakalıydı. Önce Suriye'ye bakacak olursak eğer, e, daha önce de ifade ettiğimiz ve sizlerin de bildiği gibi önce Milli Savunma Bakanları e, ve e, İstihbarat Örgütü Başkanları e, bir araya geldiler. Ruslar da masadaydı. Arkasından e, Dışişleri Bakanları ile ilgili alt düzeyde, onların görüşmesi için alt düzeyde çalışmalar başladı. Bu ayın sonu itibariyle de e, Suriye ve Türk Dışişleri Bakanlarının yine Suriye'nin de masada, o, Rusya'nın da masada olduğu bir görüşmenin planlandığında Çavuşoğlu daha önce kamuoyuna açıklamıştı. Bugün Cumhurbaşkanı'ndan bir açıklama geldi. Dedi ki e, gelişmelere göre, yani önce bu süreci özetledi. Gelişmelere göre liderler bir araya geleceğiz dedi. Şimdi liderler, lider, lider dediği kim? Esed. Yani Esed kim? Katil Esed. Terörist Esed. Kendi halkını öldüren Esed. Ama Esed kalktı artık, Esad oldu. Aradan yıllarca geçen onca kana bilmem neye rağmen yapmayın etmeyin, bu doğru yol değildir. Suriye ile bu işi iki devlet arasında çözün diye feryat figan bağırmamıza rağmen bunlar dinlemediler. Geldikleri yer bizim yıllardır söylediğimiz yer. Haklı çıktık. Haklı çıktık. Haklı çıktığımızda söylüyoruz. Kimse kusura bakmasın. Çünkü bugünün geleceğini biz yıllar önce söyledik. Esed bir gün Esad olacak dedik. Bugün lider diyor Cumhurbaşkanı. Dün ne diyordu? Terörist diyordu, katil diyordu, kendi yurttaşını, kendi vatandaşını öldüren adam diyordu. Men dakika dukka diyordu. Hatırlayın, Arapça seslenmişti bir grup toplantısında yıllar önce. Emevi Camii'ne gidecektik, orada namaz kılacaktık. Sonuç? Biz şehitlerimizin cenazesini kendi camilerimize kıldırdık. beş milyon civarında Suriyeli de kafalarına göre gelip bizim camilerde namaz kılıyorlar. Ne geçti elimize? beş milyon Suriyeli. Bozdur bozdur harca. Evet, beş milyon. Giden para, Hulusi Akar'ın geçen yıl açıkladığı rakam doksan milyar dolardı. İçeride ve dışarıda. Hani malum pirket evlerde yapıyoruz ya. Şimdi e, Milli Savunma Bakanları görüştü. Hatta Milli Savunma Bakanı dün bir açıklama yaptı. Suriye ordusuyla ortak devriye atacağız dedi.
Şimdi eğer yıllar önce bu e, Müslüman kardeşler e, gibi bir e, hedef olmasaydı eğer biz bu sıkıntıları yaşamayacaktık. Suriyeli beş beş buçuk milyon sığınmacı bizim içimizde olmayacaktı. Demografik yapımız bozulmayacaktı. Kültürel yapımız bozulmayacaktı. Şimdi barışıyoruz. Barışmak iyi bir şey. Olması gereken de bu zaten de. Bunlar ne olacak burada? Onca giden para ne olacak burada? Emeklinin maaşına işte yüzde artı beş ulife dağıtır gibi zam yapıyoruz. Ama bunu da müjde olarak açıklıyoruz, o başka. Ama öbür tarafta kepçeyle böyle ver, verip duruyoruz Suriyelilere. Ama bizim vatandaşımız aç. Gayri safi milli hasıla işte dokuz bin dolar civarında diyorlar yani. Hikaye. seksen dört milyon üzerinden hesap ediyorlar o işi. Hesaplayın, doksan dört milyon üzerinden on milyon sığınmacı var bizim ülkemizde. Sadece Suriyeliler değil, Pakistanlısı, Afganistan'ı, osu, busu hepsini koy. Onlar bu hesaba dahil değil göğe. Olur mu? Eldeki parayı böleceksin doksan dört doksan beş milyona. Neredeyse yüz milyon. Sonuçta geldik Esed, Esad oluyor. Dünün katili, dünün teröristi, tırnak içinde söylüyorum bunu, Cumhurbaşkanı deyimiyle bugün lider oluyor. İki lider bir araya geleceğiz gelişmelere göre diye. Ve bunun altında yatanı da daha önceki bir videomda anlatmıştım size. Sığınmacıları geri götüreceğiz, geri göndereceğiz propagandasının alt zemini oluşturuluyor burada. Geri gönderecekler falan yok. Yani onu da unutma, onu da söyleyeyim. Geri göndermeyi falan düşünen yok. Hani belki göstermelik orada yapılan pirket evlere beş on tane otobüse doldurun, ha işte gönderiyoruz deyip bu sığınmacılarla ilgili e, muhalefetin elinden de bu argümanı, bu vaadi, göndereceğiz vaadini almak. Ondan sonra diyecek ki ey halkım merak etmeyin, ben sizi düşünüyorum, bu Suriyelileri göndereceğiz. Ama ilk kafileyi gönderdik işte. Orada evlerine koyduk. Ha Suriye, Esad yanaşır mı buna, yanaşmaz mı? Onu bilmiyorum. Esad liderler, hani liderler görüşmesine seçim öncesi gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ama Rusya devrede, Rusya'da A K P'nin iktidarda kalması için varını yoğunu ortaya koymuş durumda Putin. Bu noktada Esad'a bir baskı kurar ve bunu kabul etmesini sağlatır mı? Uzak ihtimal değil. Evet. Barışmak güzel bir şey. Olması gereken bu. Ama onca yıkım neden oldu? Hala o yıkım da devam ediyor. Hala oradan şehit geliyor bu arada. Diğer konu seçim. Malum erken seçim yapılırdı, yapılmazdı, ne zaman olur, olmaz, yok on sekiz Haziran'da işte Bahçeli'nin açıklamaları, Erdoğan'ın, aylarımız bu tartışmalarla geçti. Ve ben aylar önce dedim ki seçim on dört Mayıs'ta yapılacak. A K P'nin masasının, Erdoğan'ın masasının üstündeki en önemli tarih bu. Daha erken seçim tartışmaları olur mu olmaz mı diye yapılıyordu. İktidar da yüksek sesle hayır canım olur mu hiç öyle şey, zamanında yapacağız bu seçimi diyor iken ben aylar öncesinden bunun on dört Mayıs olduğunu söyledim. Şu anda da Temel yine hala on dört Mayıs çok güçlü bir ihtimalle masada duruyor. Bugün Cumhurbaşkanı'nın sözünü söyleyeyim size. Mevsim şartlarını dikkate alarak <clears throat> seçim tarihini biraz öne çekip güncelleyebiliriz diyor. Ya bu güncelleme lafı zamlarda da kullanılıyor. Bakın erken seçim demiyor. Seçimleri öne alabiliriz demiyor. Seçimi biraz diyor işte güncelleyebiliriz, tarihine biraz aşağı çekip diyor. Yani şimdi bunun adına ne diyeceksiniz ben bilmem. Ama geldiğimiz yer neresidir? İktidar erken seçimin e, kapısını aralamış durumda. Ya kapısını aralamadı, kapısını açtı zaten. Yani artık Erdoğan bunu söylediyse mesele bitmiştir. Bu seçim öne alınacak, ön, öne alınacak. Fakat şöyle bir sorun var. Muhalefet diyor ki bana altı Nisan'dan önceki bir sonraki bir tarihle gelme. Yani on dört Mayıs, yedi işte Mayıs bilmem kaç Mayıs ya da Nisan otuz falan gelme diyor. Kabul etmem diyor. Ne zaman geleceksin? altı Nisan'dan önce gelirsen ben diyor buna buna destek veririm. Onda seç, nedeni biliyorsunuz seçim kanununun yürürlüğe girişi. Ama iktidar o seçim kanununu özellikle bu seçimler için çıkardığı için ondan sonraki bir tarihi hedefliyor. O da şu anda öne çıkan tarih on dört Mayıs. Ama muhalefet hayır diyor. Bir tek yolu var. Başka yolu yok. Çünkü getireceği teklif muhalefetten destek almayacağı için e, çıkmayacak. Erken seçim kararı alınamayacak ya da öne alınmış, tarihi öne alınmış seçimin e, seçim çıkmayacak. O zaman tek yol kalıyor: Cumhurbaşkanı bu meclisi feshetmesi. Başka yolu yok. Başka yolu yok. Onu da doksan gün önceden yapması lazım. Meclisi feshedince ne oluyor? Hani zaten Cumhurbaşkanı'nın ikinci, üçüncü kez aday olamayacağına dönük zaten tartışmalar var ya. İşte o tartışmalar aslında tartışmasız bir vaziyette net olarak aday olamayacağını söylüyor. Bir başka sorun çıkıyor tabii ki burada. Yani hani o tartışma yok rejimin devamıydı da buydu falan filan gibi ama meclisi fesheden Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha aday olamayacağı orada yazıyor zaten. Anayasada çok net bir biçimde yazıyor. Daha bir net yazıyor yani. Şimdi hep e, yüz birinci maddeden yola çıkıp anlatıyoruz. Ama bir de yüz on altıncı madde devreye giriyor o zaman. Anayasanın açın okuyun. yüz on altı madde, yüz on altıncı madde çok net bir biçimde söylüyor her şeyi. Sorun içinde sorun doğurma noktasında inanılmaz mahir bir milletiz. Yani hakikaten öyle. Bu konudaki yeteneğimizi kimse sorgulayamaz. Bu konuda da kimse elimize su dökemez. Hani sorunu bir başka sorun doğurarak çözme noktasında muhteşem bir e, kabiliyetimiz var. Keşke bu kabiliyet her şeyde olsa.
Ve e, Cumhurbaşkanı'nın söylediği şu söz de hakikaten yani keşke söylemeseydi. Hani önüne arkasına bir şey koymadan ya seçim tarihini biraz güncelleyeceğiz, ön almayı planlıyoruz deseydi. Yani şu gerekçe olabilir. Mevsim şartlarını dikkate alarak. Yani şimdi Haziran, on sekiz Haziran'da yapılması gereken mevsim şartları ne, ne dediğiniz nedir? İşte kardır, kıştır, kıyamettir, işte köy yollarının, işte bilmem ne yollarının kapanmasıdır falan, değil mi? Bunu düşün. Yani şimdi on dört Mayıs şimdi ya da e, on sekiz Haziran karlı bir hava mı olacak da on dört Mayıs'ta daha böyle yumuşak, güzel bir havada gitmeyi planlıyoruz. Şimdi keşke bunu hiç söylemeseydi. Yani mevsim şartları ne alakaya? on dört Mayıs'la on sekiz Haziran arasında aksine sıcaklar daha artıyor. Mesela sıcak rahatsız ediyorsa eğer sıcaklar artıyor. Ba- bahar, Mayıs daha e, normal bir havada sandığa gideriz. Kışsa e, zaten E, sorun soğuksa e, yani Haziran daha sıcak, o zaman yine Haziran e, söz konusu. Daha makul bir tarih. Yani bir gerekçe var ortada, mevsim şartlarını dikkate alarak. Hayır değerli izleyenler, mevsim şartları değil, ekonomik şartları dikkate alarak diye düzeltilmesi gereken bir cümle bu. Ekonomik şartlara. Yani kaç zamandır hep konuşuyoruz. İşte verdikleri para üç kuruş, o üç kuruş da üç ay götürür. Dördüncü ay millet aç. Yani dördüncü ay bugünkü durumdan daha kötü. O, o, olay ortada. Yani marketlere siz daha ne kadar bir ay boyunca zam yapmayın diye baskı kuracaksınız ki? Ne yapacaksınız? Altı ay nar mı koyacaksınız? Yani nar derler ya, fiyat mı sabitleyeceksiniz? E, hadi onlar sabitledi. Onlara baskı yaptı. Onlar sabitledi. O zaman benim doğalgaz faturamı niye arttırıyorsunuz? Ya da elektriğimi niye arttırıyorsunuz? Tüp gazımı niye arttırıyorsunuz? Ya bunları niye arttırıyorsunuz? Niye yüzde yüz yirmi üç yeniden değer, değerleme oranını yüzde yüz yirmi üç olarak e, koyuyorsunuz ortaya da benim vergimi, trafik cezamı, oyumu, buyumu, pasaportumu, ehliyet harcımı, kimlik harcımı arttırıyorsunuz yüzde yüz yirmi üç? Bunlar mevsim şartları değil, ekonomik şartlar. Evet, mevsim şartlarını dikkate alarak seçim tarihini öne alabiliriz diyor ya Sayın Cumhurbaşkanı. Hayır, bu cümle aynen şu. Mevsim şartları değil, ekonomik şartlar dikkate alınarak diye düzeltilmesi gereken bir cümle bu. Gelelim bir başka mevzuya, o önemli, H D P. H D P biliyorsunuz bir kapatma davasıyla şu anda boğuşuyor. Ee, Anayasa Mahkemesi'nde e, işte ne olacak ne bitecek beraber göreceğiz. Ama bu arada Yargıtay Başsavcılığı'nın bir hamlesi oldu iki gün önce. De Anayasa Mahkemesi dedi ki bu parti hala terörle iltisaklı e, olması muhtemel. Hani kapanmadığı için ya da böyle bir suçlama resmiyet kazanmadığı için e, bunu böyle söylüyor. Muhtemel. Dolayısıyla hesaplarına bloke koyun dedi. Hesaplar derken de seçim parasından bahsediyorum. Yani bu seçimlere girerken e, belli orana sahip, e, belli oranı tutturan partilere hazine yardımı yapılıyor ya, bu paradan bahsediliyor, bahsediyorum.
Bu hesaplara el koyun, bloke edin diye Yargıtay Başsavcılığı Anayasa Mahkemesi bir yazı yazdı. Ve Anayasa Mahkemesi bugün bunu kabul etti. H D P'nin e, hesaplarına, hazine hesaplarına bloke kondu değerli izleyenler. Şimdi yani bu bunu nasıl okursunuz? Hani sizler nasıl okursunuz bilmiyorum ama H D P'li seçmene şunu söylüyorlar. Yani bize oy vermeyin. Yani zaten vermeyi düşünmüyorlar da hani hani aranızda vermeyi düşünen varsa da bize oy vermeyin. Aynen bunu söylüyorlar. Şimdi durduk yerde H D P seçmeninde ayrı bir e, kızdırmanın peşindeler. Hani akıl tutulması derler ya, inanın bana Cumhur İttifakı bunu yaşıyor şu anda. Bunu yaşıyor. Yani biz iktidardan sıkıldık. Hani hep beraber e, toparlanın bizi gönderin noktasında bir e, karar bu. Şu, işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili işte bir kayyum, yani kayyum atamayı planlıyorlar. Atarlarsa ne olur? Bir ikinci seçimi tekrarladılar, farkı gördünüz. Kayyum atarlarsa İstanbul'dan oy alamazlar. Hani baraj altı, barajın altında kalırlar İstanbul'da bölge, bölge olarak. Evet, H D P ile de ilgili bu vardı bugün. Gelelim bizim dünyada iki meslektaşın böyle canhıraş bağırmasına. Özışık kardeşler. İlk videoyu Hadi Özışık çekti. Sosyal medyada görmüş olanınız vardır. Görmediyseniz hakikaten izleyin. Ben ne yaptım size arkadaş diyor. Ben ne yaptım da beni diyor e, birilerinin önüne atıyorsunuz diyor öldürülmem için diyor. Neden benim reklamlarımı kesiyorsunuz diyor. Ben ne yaptım size diyor. Feryat ediyor. Feryat ediyor. Diyor ki benim diyor abim diyor Süleyman Özışık on dokuz aydır diyor aç susuz evde kirasını bile ödeyemiyor diyor. Ben ne yaptım size diye bağırıyor. Arkasından abisi Süleyman Özışık bir video çekti. Onun da iktidara sistemleri var. Sistemin ötesine geçen sözleri var. O da diyor ki şöyle duruma bir baktım diyor. Evet diyor. Bu iktidar gitmeli diyor. Evet, Özışık, e, Hadi ve Süleyman Özışık kardeşlerin geldiği nokta burası. Bu iktidar gitmeli diyor. Biri yüksek sesle bağırarak feryat ediyor ben ne yaptım size diye. Öbürü de diyor ki bu iktidar gitmeli. Aslında Hadi de onu söylüyor. Yani o da açmış bayrağı. Ne oldu? Ha ne oldu? Canhıraş e, savunuyordunuz. Biz de diyorduk ki ya Allah aşkınıza yapmayın ya. Hukuk var diyorduk. Adalet var diyorduk. Ha, o zaman keyifleri iyiydi. Paralar yağıyordu. Reklam paraları geliyordu. Muhteşem bir hayat sürülüyordu. Her şey iyiydi. Ne oldu? Sonra bunlar artık kalmadı. Diyor ki bir Sedat Peker'le konuştum diye mi bunları yapıyorsunuz diyor Hadi Özışık.
Niye yaptıklarını bilmiyorum. İlişkilerinizi ben bilemem. Nasıl bir ilişkiniz var onu da bilmiyorum. Ama dışarıdan gördüğüm kadarıyla çok yakın ilişkiye sahiptiniz. Ölümüne A K P'yi ve M H P'yi savunuyordunuz, özellikle A K P'yi. Sonuçta geldiğiniz yer burası. Şimdi eğer gazeteci, gazeteci olarak para kazanamıyorsa sadece e, girdiği ilişkilerle, iktidarla olan ilişkilerle para kazanmak gibi bir yolunu seçmişse e, o zaman bu e, kaçınılmaz bir son oluyor. Gazeteci olarak siz en başta para kazansaydınız, kazanılmıyor gerçi de, neyse kazansaydınız bugün bu feryadı yapmayacaktınız. Az kazanacaktınız belki. Belki çarkınız dönecekti. Belki böyle güzel güzel arabalara binemeyecektiniz. Ama bir biçimde e, hayatınızı normal sürdürecektiniz. Ama geldiğiniz yer, geldiğiniz yer, e, aman da ne güzel oldu demiyorum asla. Asla böyle bir üslubum da yoktur zaten. Hani üzüldüğümü de ifade edeyim. Nihayetinde iki insanın bir feryadı var ortada. Ben ne yaptım diyor. Ama kendileri biliyorlar ne yaptıklarını. Sadece sırtını dayarsan eğer birilerine ve oradan gelecek parayla kendini geçindirirsen, geçinmenin ötesinde iyi bir hayat sağlarsan, o duvar çekildiğinde, o yaslandığın şey çekildiğinde sen de yıkılırsın. Eğer sadece mesleğinize dayansaydınız, evet dediğim gibi lüks arabalara binemezdiniz ama en azından bugün bu feryadı etmezdiniz. Vaziyet bu. Bugünkü gündem aşağı yukarı, yukarı bunların etrafında şekillendi sevgili seyirciler. Yarın yine bir başka videoda bir başka gündemle buluşmak üzere derken derken lütfen abone olun kanala.